Mind Up'a hoş geldin canım ciğerim. Bugün çok da zeki olmayan Ferhat'ın hikayesiyle bir sınav komedisi başlıyor. Evet, Ferhat bana geldiğinde 10. sınıf öğrencisiydi. Ve zamanında ne olduysa nasıl olduysa bir şekilde ailesi buna bir zeka testi yaptırmış. Testin sonucunda da bu sonuç çok parlak çıkmamış. Yani Ferhat'ın çok böyle zeki olup olmadığı ile ilgili kısmı bırakın, normalin bile birazcık böyle altına yakın bir zeka seviyesinde olduğu ortaya çıkmış testte. Tabii aile çok üzülmüş. Ferhat da bunu duyunca haliyle bunu önce ilk başta bayağı bir kendine dert edinmiş ama sonrasında güzel bir şekilde kullanmaya başlamış. Ya işte benim zaten zekam iyi değildi de ondan yapamıyordum. Ya benim zekam çok iyi değil de o yüzden zaten anlamıyorum gibi kendisine böyle güzel güzel kılıflar bulmuş, mazeretler üretmeye başlamış bir öğrenciydi Ferhat. Şimdi evet arkadaşlar, bu konu bana da çok gelen bir konu. Ya hocam zeka burada nasıl fark yaratıyor? Ne kadar avantaj yaratıyor? Hatırlarsanız size bir video hazırlamıştım bununla ilgili. Bu sınav adil mi diye. O videoda zeka çeşitlerinin ve sana bu noktada dezavantajın varsa nasıl öne geçeceğinin, sonrasında neler olacağının detaylarını paylaşmıştım. Ferhat ise Ferhat'la çalışmamızda şunu fark etmeye başladı. Evet, ben belki çok zeki değilim ama bu sınav zaten o zeka işi değil. Bu sınav çalışma işi. Eğer insan doğru çalışırsa, sınavlara doğru taktik ve stratejilerle hazırlanırsa zeka ikinci planda kalıyor. Çalışmak her zaman birinci planda. Şimdi biz Ferhat'la çalışmaya başladığımızda, tabii daha sınava da 2 yıl olduğu için rahat bir şekilde bu noktada onu ikna edebilme imkanım olmuştu. Öncelikle ona şunu inandırmaya başladım. Evet bak, doğru taktiği kullanırsan güçleniyorsun. Çok güzel. Doğru stratejiyle çalışırsan güçleniyorsun. Nedir bu strateji hocam? Bu stratejiler soru fanusu, akıl fikir kopyası, ajanda ile çalışmak gibi stratejiler. Hepsinin videosunu hazırladım, izleyebilirsin. Peki bu stratejileri kullanırsan zeka işe yaramayacak mı? Yani zeka olmasa da olur mu? Elbette ki zeka öğrenmeni kuvvetlendirecek, kolaylaştıracak bir şey olarak sana katkı sağlayabilir. Ama zekan normal seviyedeyse, eğer ki çok altındaysa özel öğrenim güçlüğü olabilir. O ayrı bir konu. Ama çok böyle müthiş parlak bir zekan olmasa bile eğer hafızan normal seviyedeyse, konuları öğrenme hızın biraz yavaş olsa bile sen zihnini kıvraklaştırarak, hatırla 3 beyin egzersizi vardı, 3 basit beyin egzersizi. Bunun gibi egzersizler yaparak, dinamik zihin eğitimleri veya akıl zeka oyunlarıyla kendini geliştirerek, Brain Wars oyununu oynayarak bile zihinsel potansiyelini arttırabilirsin. Kendi kıvraklığını geliştirebilirsin. Ve biz inan ki Zeka seviyesi çok normal seviyenin bir tık altında olan bir Ferhat'la bile sınav performansı yönünde hiç onun rüyasında bile göremeyeceği seviyelere ulaştık. İlk başlangıç noktamızdaki netleri kendi o kazanımlar listesinde yapmış oldukları denemelerde bile 10 neti geçemeyen Ferhat yavaş yavaş hem ders notlarını arttırdı hem de sınav netlerini. Çünkü çalışmanın gücüyle, netlerin artışıyla bu işi ne kadar iyi bir şekilde yapabileceğini gördü. Zekanın değil, çalışmanın ne kadar önemli olduğunu, planlı, programlı ve doğru bir şekilde çalışırsa bu işi kazanabileceğini gördü. Evet, belki sen ilk 1000'i isteyen, ilk 1000 hedefi olan bir canım ciğerim olabilirsin. Ferhat ilk 50 bine girdi diye sen aman canım 50 bin mi falan beğenmeyebilirsin. Ancak Ferhat için ilk 1 milyona bile giremeyecek Ferhat için ilk 50 bine girmek gerçek bir mucizeydi. Evet, bazen böyle mucizeler gerçekleşebiliyor. Ferhatlar, Şirinler hiç hayal etmeyecekleri performanslara ulaşabiliyor. Ancak bu tesadüfen değil. Sistemli, planlı, programlı çalışmayla mümkün. O yüzden ne olur sınavla ilgili sınav kazandıran bütün stratejilerimin videolarını izle ve bu videolarda anlattığım şeyleri ciddiye al. Eğer sen de bu noktada işi ciddiye alırsan bil ki evet, zeka önemlidir ama sonucu getiren her zaman çalışmaktır. Çokça güzelce, doğruca çalışarak bu işi götürebilirsin. Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar çalışmaya devam. Çalışmaya devam et.